Herkese merhabalar. Yepyeni bir PUBG Steam videosuyla karşınızdayım. San Martin'e atlıyoruz. Gelenler de var herhalde. Bir kişi gördüm en az. Tamam, sen o balkonu al, ben bu balkonu. Abi. Ya adam becerikli çıktı, ben beceriksiz. Yalnız o adam bize basarsa var ya. Abi silah çok güzel. Valla başka adamlar geldi mi? Göremedim. Direkt şunu bas abi. Hala silahımız yok bu arada. Bombamız var, olsun. UMP. Fena değil. UMP'yi sevdim ya. Geçenki challenge'dan sonra bayağı hoşuma gitti. Uzi'yi alma ya. Geçmiş balkona, oradan şekil yap. Bekle bekle, senin ne işin var? Sen orada otur bekle abi. Tamam tamam. Bir o yana bir bu yana koşturuyor. Seni alacağım dostum. Azıcık sabret. Azıcık. Çok az. Birazdan geliyorum. Ekmeğe bak.
Ah be. Adam akıllı çıktı. Seninle uğraşmayacağım hiç ya. Sen orada beklemeye devam et dostum. Aha, öyle vuruluyor. Aşağı indireceğim seni. Gel bakalım. Ne oldu lan ekmek? Yalnız ilk mermi headshot. Başka türlü yaşama şansım yoktu. Bir artistlikler, bir bilmem neler. Bu ne iştir ya? Dert bir şeyin de yok. Gel gel. Bana doğru gel.
Hele şükür öldün ya. Hele şükür öldün ya. Daha kaç mermi yiyeceğim? Şimdi aşağı inip hepsini tek tek lootlamam lazım. Bakayım drop'u nereye atar ya? Atmadıysa atacak. Atama. Güzel, ön tarafa atacaksın. Haydi. Ama o kadar uzağa da atmasaydın ya. Oha. Aga arabayla artık gidilecek gibi değil yani. Aha. Lan dur bir ya. Ne yapacaksın? Oha. Direkt headshot. Helal olsun.
M249'la ilk atışı tutturamadığın zaman ondan sonra kolay kolay tutturma ihtimali yok. Vay çakal. C4. Yalnız kaskından vurmam çok kötü oldu. Bunda M249 ve Winchester vardı. Drop'tan ne çıktı ki almadı onu ya? MK'yı nasıl almıyorsun abi? Yani kusura bakma, sen ölmeyi hak ettin. Lan loot yaptırmıyorsunuz insana ya. Hayır, onu kafadan vurmamam lazım. Çünkü kaskını alacağım. Başka ayak sesi daha mı vardı? Yok, kendi ayak sesi. Abi bu ne ya? Çık çık bitmiyor. Ya şükür öldün ya. Y2 LC Y2'den fırlamış. O da durmuş var ya, botlara bakıyor ha. Kim nerede sıkıyor diye. Benim bildiğim bu taraftan sıktılar. Sen yanlış yere bakıyorsun dostum. Yalnız ben de ilk mermi headshot vuramayınca adamları kaçırdım. Ha. İşin sıkıntısı bu. Acaba bu arabayla gelen kimdi? Arazi hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Yani ah be. İki headshot gitti. Lan başkasına sıkıyor. Ya niye tutturamıyorum ben? Ha bu botların koşma stilleri o kadar farklı ki ben hala alışamadım ya. Gaza öleceksin değil mi sen?
Heh, Kubik. Buna kim sıktı abi? Öldü mü o? Aşama 4. İnşallah beni uzaktan izleyen biri yoktur. Şu an headshot'a düşeriz. Tam yeltendi. Evet. Yeltendi ama son 5 kişi var benim haricimde. Şu taraftan ses geldi. Ama kimse ölmedi. Drop'a gitmiyor. Abi şimdi şöyle bir şey var. Burada kalırsam bir dahaki alanda affedersin şey gibi dışarıda kalırım. Şu anda da aynı o şekilde gibi dışarıdayım ama şöyle bir şey yapacağım. Göremedim lan adamı.
Oha. Bekle bekle. Birazcık bekle. Bir tane headshot yedi. Benim anlamadığım üçüncü adam nerede ya? Üçüncü adam nerede biliyor musun? Ya evin içlerinde bir yerde pusuyor. Bizim çatışmamızı bekliyor. Bak burada işte. Ne kadar zeki bir adammış. Ya böyle pozisyonları hiç sevmiyorum ya. Hey yavrum be. Yalnız diki de biraz garip. İlk vuruş headshot gitti. İkinci vuruşa direkt düştü. Evet arkadaşlar, 13 kill'le güzel bir galibiyet geldi. Bu sezon oynadığım oyunlarda sanırım 13 kill'e ilk defa ulaşmış oldum. En son bir 12 kill'le bir challenge'ımız vardı. Umarım zevk alabilmişsinizdir. Sizlere iyi bir oyun izlettiysem ne mutlu bana. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.